Şimdi tekrardan başlatmıştım. Sandık beleş. Ha, sarı. Gel sana. Bu arada yorumlara yazmayı unutmayın. Belki unutabilirim. Gideyim ya. Daha koparlar. Fırın. Gel. Daha şöyle bir hediye de bırakayım. Şanslısın. Ama değilsin. Bay bay. Ha, kral sen şanslısın. Geç lan enayi. Sen şöyle geçsene ya. He, hediye veriyorlarmış. Ha, ne oldu arkadaşlar? AFK'ydım ben. Lan lan. Benim adım Öjen. Evet. Bundan sonra ne geleceğini biliyorum. Bilmiyormuş. Çok iyi. Canın kaç? Ama rengini beğenmedim. Oldu ya. Kardeşim. Sakarya'dan abim buraya konuşmuş da. O ne lan? Hadi artık git. Oo, selam aleyküm.
Şimdi Bonga Sasa. Konuşmayacağım. Onu diyordum öyle. Benden bir şey anlamazsınız siz, boşverin. Yazımda hele hiç de konuşmada azıcık. Konuşmada şive yapamıyorum. Ula bu iş yapabiliyormuşum. Ula bu uşağım da. Ha bu uşağım. Bak. Ha bu uşaklar anladınız mı? Bal kabağıdır. Abi. Şöyle gidelim. O nasıl bir ağaç lan? Tek kalmış ya. Hem tek kalmış hem de otistik kişiye benziyor. Ulan bom. Ana ana. Şurayı da geçelim. Ha bunu geç. Yo. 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 Şunu açalım. Ha gelmiş. Kamakta ise şimdi kuş delirdi. Bak da. Konuşmayacağım. Am. Lan senin için birçok canı ben yak. Şöyle. Şöyle şöyle. Yağmur dersen bu altıma sıçarım. Affedersiniz. Oğlum. Of. Of, hayal ettiğim görüntü. Gece hayvan gibi yağmur yağıyor.
Büyük ihtimalle Bursa'da yaşayan üzülmüş herkes şu an dışarı izleyip neyse. Yıllarımda yok ev konumu vereyim mi? Sal beni. Kral sal. Niye kazmıyorum lan, mal mıyım ben? Kürek yok.
Müzik dinleme deneyimine yepyeni tatlar kat.
Niye?
Çalma listelerine öneriler ekleyerek yeni seslerle tanıştıran akıllı mix'i dene.
Alayım. Of, hayır hayır.
Oturumu başlatarak müziği deneyime dönüştür.
Hayır.
Arkadaşlarınla birlikte şarkıları ekleyip bilgi edinmek için reklama dokun.
Şurada bir uyuyalım. Odam. Yani biraz yatak nasıl engellendi lan? Ah, yürü. Gulu gulu. Şimdi kıralım. Lan mıyım lan ben? Bir saniye ya, korkuyorum. Ben o yukarı çıkacağım. Ha, çıktık. Çıkamadık ki. Şöyle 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 çık. Çık. Oh. Oo, aklıma kötü bir şeyi çağrıştım. Aa, selamünaleyküm. Çiçek vardı bende. Al. Al koyamıyorum. Al. Al. Oha lan. Açılmamış göl var. Yani bir taraftan açılmış. Oha. Orada bayağı iyi bir maden görüyorum. Şuradan da patates yiyelim. Dur. Şöyle şöyle şöyle. Oğlum çok maden var. Burada da köy var gibi arka taraf. Hadi ben gidiyorum.
Haydi. Bir tuzak hafiften. Oluyoruz ki zaten, niye gelelim? Sanarsın şampiyon olmamış. Anan anan gitme. Gitme hayvan. Şu her taraftan A demiş. Tamam ya, böyle inek. Ama şunu alasın. İnmesek mi? Hadi lan inelim. İnelim. Niye inemiyoruz? Niye inemiyoruz? Niye inemiyoruz? Lan tuş bug'a girdi. Tuş bug'a girdi. Lan tuş bug'a girdi. Nasıl ineceğim? Tuş bug'a girdi. Tamam lan. Anan. Az kalsın. Neyse. Bir şey olmuyor. Geç. Ölüyorum. Şunu onu nasıl almış? Çok var. Sen gel. Hop. Oo. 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 Abi ne olur. Tamam. Aa. Abi git. O ne lan? Oğlum bu nereye gidiyor? Böyle. Yukarıda yol var. Yukarıya gidelim.
Niye zıpladım oraya? Ha. Her zaman mal mal sallanıyormuş gibi hissediyorum. Nasıl gitmiyor lan bu? Lan! Ay sen. Ya sal beni. Sen kimsen git. Haber vermeden gelmişsiniz. Yol var mı? Yok. Burada. Kalın orada. Sıra. Önün. <gasps> Ah! Ah, yes. Yes. Sesi duyun bak. Şöyle. Değerli bu. SS 15 dakika olmuş.